Evet, hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta komut bloğu ve bariyer almayı göstereceğim. Ee, daha önceden bunun gibi bir video yapmıştım. Ee, ama ikincisini çekeceğimi söylemiştim. Ee, çok fazla komut kalmadı. Zaten bütün komutları anlattım. Sadece bu iki komutu kaçırmışım. Bugün sizlere bunları göstereceğim. Ee, bu gösterdiğim iki komut, yani bu gösterdiğim komutla e, her şeyi alabilirsiniz. Hem e, Bedrock hem Java hem de Pocket Edition'da geç, e, geçerli bir komuttur. Yani işe yarar. Her zaman olduğu gibi slash'la başlıyoruz. Yani ilk çizgi. Buraya give yazıyoruz. Give bir oyuncuya bir eşya verir. Herhangi bir eşya. Oyunda olan herhangi bir eşya. Bundan sonra öğrettiğim gibi buradan ekimizi yazıyoruz. Şimdilik ben olduğum için şuradan e, at a yazıyorum. Sonra yine boşluk bırakıp burada itemlerimiz var. Sadece bunlarla kısıtlı değil. Her şeyin İngilizcesi. E, yani İngilizce bilmiyorsanız e, Google çeviriden falan bakabilirsiniz. E, buradan mesela her istediğimizi yapabiliyoruz. E, boşluk yerine alttan çizgi koyuyoruz. Mesela diamond, diamond yazınca böyle bir sürü şey çıkıyor. Daha da daha diamond yazmadım ama mesela barrier. Gördüğünüz gibi bariyer gel e, çıktı. Boşluk bırakıyoruz ve kaç tane istiyorsak yazıyoruz. E, belli bir sınır var galiba, üç yüz ya da beş yüzdü. Ben iki yüz tane yazayım. Tamam diyoruz. Ve ve gördüğünüz gibi geldi. E, bariyerlerimiz biraz geç yüklendi ama olsun. Bu bariyerleri e, sadece elimizde tutarsak görebiliyoruz. Şu an gördüğünüz gibi uçmuyorum ama yine de üstünde duruyorum. E, sadece elime bariyer aldığında bunları görebiliyorum. Mesela böyle arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Bir parkur yaparsınız. E, son çıkışına da böyle tam atlayacaksınız. Bloğun üstüne bariyer koyarsınız. Adam böyle e, arkadaşınız gelir. Gelir parkuru yapar. Son anda böyle baktı geçemez, düşer lava. Böyle kaybeder ya da geçemediğini zanneder, zıplayamadığını zanneder. Böyle trolleyebilirsiniz. Ee, aynı şekilde komut bloğu da alabiliriz. Hemen yazalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi komutumuz bu. Gördüğünüz gibi give at a command block. Şu boşluk yerine alt çizgi koyuyoruz. Burada birkaç tip komut bloğumuz var. Ee, şeyin bu yeşil ve mor ama biz bunu alacağız. Şöyle bir beş tane, elli beş tane alalım. Aldık, hemen geldi bu sefer. Bu komut da şuradaki konsolda aynı görevi görüyor. Sadece e, çok mesela bir komut yazacaksanız e, tekrarlamasını sağlayabilirsiniz. Bununla ilgili bir şey de yapmıştım. Hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sistemimizi kurduk ama herhangi bir komut girmediğimiz için bir işe yaramıyor. Şimdi komutlarımızı girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi komutlarımızı yazdık. Şimdi bakalım Yapalım. Gördüğünüz gibi sol üstte de e, yazıyor. Ve sürekli bu kendini tekrarlıyor. Ya mesela buraya yazdığınızda sadece tek seferlik bir bloğu kırdığınızda yenisi gelmez. Gelmesi için tekrar yazmanız gerekir. Ama bu komutla beraber gördüğünüz gibi sürekli yenileniyor. Bu redstone sisteminin hızına bağlı. Ben biraz düşürdüm. Şunları yükseltelim. Evet, gö- gördüğünüz gibi çok hızlı ve oyun don donuyor şu anda. Çok kötü donuyor. Gördüğünüz gibi kırdığımız gibi hemen yenisi ekleniyor ve solda da yazıyor. Komut bloğunda da gerekli komutlar yazılı. Ee, şu ilk baştaki üç koordinat, iki, diğer üçü de diğer koordinat. Bu da diamond block dolduracağımız alan. Evet arkadaşlar, bir videodan daha bu kadardı. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Ee, bu videoda bariyer ve komut bloğu almayı öğrendik ve kullanmayı. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz.